Şu anda herhangi bir beyde araba alanlar çok mutlu. Neden? Çünkü ne ticaret yaparsanız yapın herhangi bir BYD araba almaktan daha fazla para kazandırmıyor son 6 ayda. Zam yapıyor abi herkes mutlu alan mutlu ne kadar güzel pahalı pahalı alıyoruz arabamızı bir anda 1 milyon zam geliyor. Şimdi bunu ikinci elden 100 bin lira daha ucuza satarım ve ortaya ciddi bir kar çıkmış olur değil mi? Şimdi Türkiye'deki en etkili gazeteci anlatsa bile bu araba uygun bu fiyatlara Mercedeslerle aynı fiyatta olması lazım normalde ama BYD bize lütfedip bu arabayı 1-2 milyon daha ucuza satıyordu. 1 milyonunu şimdi geri aldı gibi bir algı da yaparlar. Dolayısıyla ben açık ve net söyleyeceğim. BYD'nin 2025 yılında bu kadar müşteri tepkisiyle karşılaşacağını düşündüğünü düşünmüyorum. Ama ortada böyle bir fiyat var. Bunu neyle açıklayacaksın abi? İnsanlar almaya devam ediyor diyeceksiniz. Şimdiye kadar yaklaşık olarak Happy Top'u 2000 küsur tane tamamen elektrikli CLU satmış ve büyük ihtimalle model değişim döneminde olduğumuz için bu arabadan da Temmuz ayında hiç satamayacak. Ya da sattığı araçlar da %10 öteveli olarak satılmış olacak. Piyasada %10 zam geldi sadece gibi ifadelere aldanmayın. Liste fiyatı üzerinden baktığımızda kampanyalı fiyat değil. 2.820. %70'lere gelen bir fiyat var. Belki de, de maliyeden gerekli kaynaklardan bilgilere ulaştık. 1 milyon 700 lira gelen bir belgesiz fiyat var. Bu da bize şunu gösteriyor. Eğer önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki günlerde bir ÖTV düzenlemesi olursa burada vergi matrahının 1 milyon 700 bin liranın üzerinde olma ihtimali de yükselmiş olabilir mi? Yükselmiş midir?